Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Mayalı hamurla yaptığım bu pişilerim nefis oldu. Bir kısmını yapıp kızarttım. Kalan kısmını da buzdolabının alt raflarından birine koydum. Ve ertesi gün çıkarıp yine kızarttım. Çok pratik oldu bu şekilde de. Çocuklar istedikçe bu şekilde yapabilirsiniz. Tarife geçiyorum şimdi. Bir silme yemek kaşığı kuru mayayı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine yarım su bardağı ılık suyu ekliyorum. Yarım yemek kaşığı toz şekeri ekliyorum. Bunları karıştırıp 10-15 dakika bekletiyorum. Mayanın aktifleşmesi için. Evet, bu süre sonunda bakın maya iyice kabardı. Aktifleşti. Şimdi diğer malzemeleri atıp karıştırıyorum. 1 su bardağı oda ısısında süt kullandım. 1 tatlı kaşığı dolusu tuz kullandım. Ve 1-2 yemek kaşığı da ayçiçek yağı ekliyorum hamurun toparlanması için. Şimdi sıvı malzemelerin hepsini güzelce karıştırıyorum. Ve burada 4 su bardağı un var. Unu bir seferde ekledim. Şefte mutfak robotunda yaptığım için. Siz azar azar elde yoğurursanız azar azar ekleyip bu şekilde hamuru toparlayabilirsiniz. Evet, hamurum hazır. Şimdi ben bunun üstünü kapatıp bekletiyorum, dinlendiriyorum. Aslında bir saat yeterli olur ama ben 2 saat beklettim. Orada çocuklar geldi. Başka işlerim çıktı. 2 saat dinlendi bu hamur. Şimdi bunun bir kısmını kızartıp göstermek istiyorum. Elime çok az yapışan bir hamur olduğu için de şöyle elimi azıcık sıvı yağla yağlıyorum ve bezeler alıyorum. Bezeler çok küçük değil de şöyle tatlı tabağı büyüklüğünde elimle bastırarak genişlettim. Elime yapışmasın diye de yağ sürdüm. Evet, şimdi bezeleri biraz büyük tutuyorum, yuvarlıyorum ve bastırarak büyütüyorum. Hatta annem bunu elinde çekiştirerek büyütür ve yağın içine atardı. Biz çocukken öyle yapardı. Öpüyorum ellerinden. Evet, yiyeceğimiz kadar bu şekilde yapıp Kenara alalım. Eğer dediğim gibi daha fazla yapmayacaksanız hamuru buzdolabına atabilirsiniz benim gibi. Unladım bir kaba, bir servis tabağına ya da böyle bir tahtaya alıp hazır edelim. Şimdi yağın yanına götürüyorum ben. Evet, yağı kızdırıyorum. Ocağın orta gözünde yüksek ateşin bir tık altında kızartacağım. Şöyle kalın yerlerini elinizle çekiştirerek yine inceltebilirsiniz. Dediğim gibi annem bu şekilde yapardı. Evet, kızgın yağın içine atıyorum. Hatta buraya bir tane daha atacağım şimdi. Zaten bu mayalı hamur kabaracaktır. Ama biraz daha kabartabiliriz. Şöyle yağı kenarlarına değsin diye hafif şöyle tavayı sallıyorum. Kenardan yağlar hamura hücum etsin, güzel kabarsın. Kaşıkla da bu işlemi yapabilirsiniz. Üzerine biraz yağ atabilirsiniz. Öyle de güzel kabarıyor. Evet, kabarık yerlerine dokunmadan pişileri çeviriyorum. Ben hamurun içine süt koydum. Süt, yoğurt koyunca biraz da yağ çekmiyor. Mayası pişiyi de o şekilde yapıyorum. Size de öneririm arkadaşlar. Evet. Hatta bir tane daha atacağım şöyle. Beraberce kızarsınlar. Hamuru çok kalın yapmıyorum. İçi hamur kalmasın diye çok da ince yapmıyorum. Bu sefer kabarmaz. Bakın çok güzel oldu. Bu hamurdan 9-10 adet bu büyüklükte pişi çıktı.
Kızaranları alıyorum. Şöyle kenarına tutarsanız beyaz yerlerinde biraz kızartabilirsiniz. Evet, dediğim gibi dolaba koydum artan hamuru. Bunu bugün yaptım. Bir öncekini gösterdiğim kızarttığım pişileri de dün yapmıştım. Evet, bu biraz dolaptan çıkardığım sert ve olduğu için, soğuk olduğu için dolaptan çıkardım. Unlayıp merdane ile açıyorum, o yüzden elimle açamadım, büyütemedim. Zaten bunları ben kenarda merdane ile açarken bunlar odasına geldi. Yumuşadı. Ben de şöyle birkaç tane de bundan göstereyim. Hani dolaptan çıktı, kızarır mı diye aklınızda. Herhangi bir soru işareti kalmasın arkadaşlar. Evet, şişiğini indirmeden çevirmeye çalışıyorum. Nefis oldu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Biz bayıldık. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.